Son dönemde Instagram'ı daha aktif kullanmaya başlayan ve paylaşımlarını sıklaştıran Tarkan bu kez duygusal bir paylaşımda bulundu. Hayranlarının neden konser yapmıyorsun diye sorduğunu belirten megastar bir süre daha sahnelerde olmayacağını açıkladı. Nokta İşte Tarkan'ın o mesajı sahneden, sizlerden bu kadar ayrı kalmamıştım hiç nokta nokta galiba o yüzden de eksik, yarım her şey. Sevginiz, ilginiz, o alkış ve tezahürat sesleriniz, özetle ruhumun ilacı olan o güzel enerjiniz olmadan ben ben gibi değilim. E o zaman neden konser yapmıyorsun diyenlerinizi duyuyorum. Pandemi nokta biliyorum belirli tedbir kuralları çerçevesinde konserler yapılıyor şu an ama ben benim konserlerim için riskli buluyorum. Çünkü biliyorum, biz bir araya geldik mi koparız. Kimse tutamaz bizi, kural mural tanımayız. Kırız bütün zincirleri, e kimseyi tehlikeye atmak istemem nokta Şu virüsü kontrol altına aldığımızda, ki o da aşılarımızı oldukça olacak, düzlüğe çıktığımızda kavuşuruz nokta Sabredin inci tanelerim nokta nokta kavuşacağız mutlaka, sabredin. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adblock test.